Biliyor musun? Alttaki Nazan Hanımlar yeni ev satın almışlar. Hem de dört odalı. Üç tane salon, üç tane tuvaleti varmış. Evin önünde ve arkasında bahçesi varmış. E tabi bahçenin içinde köpek kulübesi, köpek kulübesinin içinde köpek. Üstünde de dikkat köpek var yazısı filan.
Senin dert ettiğin şey bu muydu Fadime ya? Hiç endişelenmene gerek yok ya. Bugün ben giderim çarşıda bir tane köpek alırım. Ha paramız olduğu zaman da bir tane daire alırım.
Ee, ev üç tuvaletli olacak değil mi babacığım?
Oğlum Cemal, yani ne alıyoruz biz? Umumi hele mi açıyoruz, ev mi alıyoruz?
Ne var bunda? Bir sürü misafir gidip gelecek değil mi? Bir sürü insan gelip gidecek. E tabi ikram da var. Çay, kola, gazoz falan filan. Nereye gidecek bu insanlar? Nereye?
Ya Fadime, bu misafirler bize idrar tahliliyle mi geliyorlar? Allah Allah, sinir etme adamı ya. Ya bu misafirler hiçbir sohbet muhabbet etmeyecek. Hep bir şey mi içecekler, hep tuvalete mi gidecekler ya? Allah Allah, yani tuvalet derdine başladınız. Yani yatacak derdini bitirdik de dert oldu tuvalet.
Ee, ev dört odalı olacak değil mi babacığım?
Oğlum Cemal, ya şimdiye kadar bize dört odalık misafir ne zaman geldi bir desene bana.
Süreyya ile Şevket gelirse?
E, ne olmuş onlara?
Onlar ayrı ayrı yatıyorlar.
Ya Fadime, yani sen de var ya tam bir paparazzi muhabiri gibisin ha. Lan nereden bileyim ben ayrı ayrı yattıklarını? Onları mı takip ediyorum ya? Senin de işlerin ya.
Süreyya Şevket'i başka bir kadınla yakalamış. O gündür bugündür Süreyya Şevket'i yatak odasına almıyormuş.
Ne diyeyim? Almaysa alma. Kalsın bak şey dersin işte.
Ee, Saniye abla ve İsmail abinin de geldiğini düşünün.
Ne olmuş İsmail'la Saniye?
Saniye yedinciye hamile. E çok kalabalıklar. E, hamile bir insan da sık sık tuvalete gitmek ister değil mi? E, tuvaletin bir tanesi de bak görüyor musun? Gitti işte bir tanesi. E çocuklar da sürekli kola içmek ister. Koladan başka da bir şey içmiyorlar ki.
Tamam Fadime, tamam. Üç odalı bir tane ev alacağım sana. Hatta istersen tuvaletlerin başına da yazı yazalım. Erkekler, kadınlar, Saniye. Tamam. Hatta ev bir de dört odalı olsun. Dört odalı ev alırız oğlum ya. Ne demek ya? Ya baksana sen Saniye'nin uşaklarıyla beraber kalırsın Cemal. Tamam mı? Sen de neydi o? Süreyya'yla beraber kalırsın. Etti üçüncü oda. Ben de Şevket'le kalırım. Üçüncü oda. İşte Saniye'yle de İsmail bir odaya kalır. Etti dört oda. Tamam.
Bu kadar.
Ben odamı kimseyle paylaşmam.
Öyle mi? Tamam oğlum. Sen de o zaman bahçedeki köpeğin kulübesinde kalırsın. Hatta kulübenin üzerine bir tane de yazı yazarım. Dikkat! Köpek ve Cemal var diye. Ha, belki film artistleri gibi kapris yapabilirsin. Ki doğaldır. Kapris yap oğlum. İsimlerin yerini değiştiririm. Yani kafana takarsın ya. O zaman şöyle yazarım. Dikkat Cemal ve köpek var.
Bazen çok kırıcı oluyorsun Temel.
İnsaf be Fadime, insaf ya. Ben mi kırıcıyım?
Evet sen.
Yani düşünsene, üç tuvaletli, dört tane odalı bir olmayan evi tartışıyoruz. Ve aynı zamanda gelecekleri tutan misafirleri ve ayrı ayrı yataklara yatacak olan Şevket'le Süreyya'yı ve bir de çocuğunu neredeyse tuvalete doğuracak olan Saniye'yi tartışıyoruz. Ben ölüyorum kirici ya.
Büyük ev herkesin rüyasıdır. Bana bak, ben dört odalı, üç salonlu, üç tuvaletli ev alacaksın. Tamam mı? Bahçesi de olacak, kulübesi de olacak.
Tamam Fadime. Tamam ulan. Sana istediğin gibi, aynen istediğin gibi bir tane ev alacağım. Ama hatta istersen böyle ekstra da bir kıyam olsunsa içi mutfaklı olsun he?
Niye ki?
Niyesi var mı ya? Bir tanesine haşlamalar yaparsın, bir tanesine de kızartmalar yaparsın.
Nasıl?
Ağzım yandı, artık bende sevda pas.
Of of!
Aferin Gülo, ayaklarımı iyi yıka.
He, sen hiç merak etmeyesen Feyzo. İyi yıkaram, iyi yıkaram, iyi yıkaram.
Kız, yavaş canımı acıtırsan bak, baş parmağım vardı Gülo. Kız dikkat et kız.
Özür dileyem Feyzo. Daha çok dikkat ederim.
Gülo, bakayım da şikayet eder gibi bir halin var.
He, biraz öyle.
Niye, ne oldu ki?
Daha ne olsun? Evlendiğimiz günden beri senin ayaklarını yıkayayım. Sen ama bana verdiğin hiçbir sözü tutmuyorsun.
Yalan söyleme Gülo. Ben ne söz verdiysen tuttum.
La kro, nasıl tutuyorsun?
Yo ben sana evlenmeden önce seni hiç dizimin dibinden ayırmayacağım demedim mi?
Vış!
E hadi yıka. Yine dünya eski hamam eski tas.
Yahu Temel biraz çabuk olsana. Normalde it gibi koşarsın. Ya ne bileyim ne oldu bana, ben de bilmiyorum ki. Ya o nasıl yürümekti ya? Ya sen şimdi ne gördün de bayıldın? Şşş. Bak kalk. Temel. Baba. Ya tabii bayılıyorsun. Ayakkabılarını çok sıkmışsın. Boldu nefesin de tabii canım ya. Ayakkabını ver bakayım ablarım. Ya nasıl, nasıl dolandı birbirine bu ya? Çıkarayım da. Bu nasıl olmuş? Ayaklarına leş gibi kokuyor adam bayıldı. Ulan bu da ne adamdı?
Kim aldı ama ulan ayakkabı hırsızı?
Komiserim ne ayakkabı hırsızı?
Yalan deme ba, gözlerimden gördüm.
Ya komiserim vallahi de billahi ben ayakkabı hırsızı değilim. Ya bu Temel'den bizim Temel ya. <laughs> Ben tanımıyor musun? Bu benim çok samimi arkadaşımdı da.
Hadi hadi hikaye okuma ba. Seni ayakkabı hırsızlığından tutuklarım. Düş önüme. Düş düş düş.
Ya komiserim ne ayakkabı hırsızı? Ya isterseniz inandırayım size hırsız olmadığımı.
Tamam ula. Sana bir şans daha veriyorum. Ama eğer beni ayakkabı hırsızı olduğuna inandıramazsan var ya, doğru götürürüm seni, tutuklarım. Hadi.
Ya komiserim ben onu uyandırırım şimdi. Ya Temel, komiserim geldi kalk.
Ya sen de kimsin?
Ya beni hatırlamadın mı ya İdris?
Ya ayakkabımı niye çalaydın?
Ne ayakkabısı çalması ula?
Ha, adam kendi ağzından itiraf etti. Sen ayakkabı hırsızı seni.
Ya komiserim ne ayakkabı hırsızı? Ya bu şimdi bayıldı. Bak oraya bir taş var ya, büyük taş. O kafasını vurunca hafızasını yitir. Bak ben toparlarım bak. Temel'cim. Bak ben İdris. Sen Temel hatırladın mı?
Ha,
<laughs> Yok yok yok. Bak şimdi hatırlayacak bak. <laughs> Bak bak bak. Hatırladın mı ha bunu?
ha senin çorabın.
Oha <laughs> şey komiser. Yahu ne çorabı ne? Ula bak bak. Hatırladın mı şimdi bak. Aha.
Yo.
Aha bak. Ula bak. Bir daha bunu elimize almıştık hatırladın mı?
Ha Dudu.
Ya ne dudu? Yahu bak. Bak biz ha bunu kafamıza getirdik çorabı.
Ha.
Sonra ha bu silahı da kuyumcu kafasına dayamıştık.
Ha. Ha.
Ya biz sana kuyumcu dükkanı soyduk ya. Bak bak bak. Aha, aha, altınlar.
Ha.
Ha!
Onlar da bağda var.
Ha, katile, katile. Hani sonra çıkarken dışarı bir teyzeye çarptık ya öldürdük onu. Ha, ha.
Polisten kaçarken trafiği de birbirine katmıştık. Yanlışlıkla böyle silahla dört beş kişiyi de vurup öldürmüştük.
Sen aferin aklın yerine gel öpeyim seni. Altına saf altına baba aklına. Komiserim sen de gördüğün gibi ben ayakkabı hırsızı falan değilim. Ben suçsuzum yani.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.